Merhaba değerli dostlar. Kestane yaprağının şifalı çayını yapacağız bugün. Çünkü çok faydalı e, özellikleri var. Özellikle tansiyon düşürücü, e, damar varis ve basur gibi damar hastalıklarının tedavisinde kullanılıyor. Aynı zamanda çeşitli karaciğer hastalıklarına karşı da bu kestane yaprakları kullanılıyor. En önemli özelliği de detoks özelliği var. Özellikle diyet yapanların bu çaydan mutlaka içmelerini tavsiye ediyoruz. Arkadaşlar, kestane yaprakları e, toplandıktan sonra gölgede birkaç gün içerisinde kurutuluyor. Bunun meyvesi, meyve kabukları, e, yine püskülü gibi çeşitli e, bitki kısımları da şifalı özellik gösteriyor. Ama yaprakları da bu şekilde şifalı. Bu yapraklardan iki adet arkadaşlar. Çünkü kestane yaprakları oldukça iri. E, gördüğünüz gibi kuruttuğumuz e, bu şekilde iki adet yaprak elle ovuşturularak toz haline getirilir. Bir bardağın içerisinde kaynar su ilavesiyle çay hazırlanır. Daha sonra süzülerek günde bir bardak içilebilir. İşte e, detoks özelliği gösteren, tansiyonu düşüren, karaciğer hastalıklarını koruyan ve e, damar hastalıklarına karşı da tedavi edici özelliği olan kestane yaprağının bu kadar basitçe çayını yapıp günde bir bardak içebiliriz. Kestane yaprağını içerken dikkat etmeliyiz. Özellikle çocuklar ve yaşlılar kesinlikle içmemeli. Yine hamile ve emziren kadınlara da tavsiye edilmiyor. Çünkü içerisinde bazı bileşikler çok alındığında zehirleme etkisi gösterebilir. Özellikle bu saydığımız bünyelerde. Bu nedenle kullanırken dikkat edilmesi lazım. iki adetten fazla yaprak kullanılmamalı ve hazırlanan çay günde sadece bir bardak olarak içilmeli.